Aa, evet açıkla.
Abi şöyle bir şey var. Hani LoL'e geri döndü vesaire değil abi olay. Sadece Dark Passage bana teklif etti. Hem yayıncımız hem de zaten yedek slotumuz da var dedi. Yedek bulundurmak zorundayız.
Evet.
Zorundalar artık Riot Games.
Çünkü yeni kural geldi.
Ha, yeni kural sayesinde. Hani boş biri olacağına adam gibi biri olsun dediler.
Yani kısacası beleş para beleş.
Sen yedek olur musun? Hem de yayıncı olarak hani Dark Passage'da da yayıncı bünyesinde bulunacağım.
Adam açıklama
Bu şekilde bir şey yani ben gidip de oynamayacağım abi. Yani bir şey olur, sakatlık olur. Ne bileyim kalp krizi geçirir bir mid lane oyuncuları veya başka biri.
Ya mesela bir gün Naru'yu yolda gördünüz. Ulan senin ben deyip kolunu kırdınız. Olabilir. Onun yerine Ferit oynayacak.
Kanka Naru DP'de değil de artık.
Pardon o.
Lucchesi.
Doğru.
Lucchesi şu an midde. Hani Lucchesi'ye bir şey oldu, kolunu kırdılar.
Onun kolunu kırmayın. İyi çünkü. Hı hı.
Öyle bir durumda hani küçük, çok küçük bir ihtimal gidip oynayacağım yani.
Evet.
Bu yani olay tamamen.
Yani Dp Ferit confirmed mü?
Ama Dp bünyesindeyim. Evet, Dp bünyesindeyim artık.
Tamam. Peki yanlışlıkla girdin yedekten oynadın. Kill aldın. Asker selam verir misin?
Asker selam veririm. Sırf senin için vereceğim.
Seven Kingdoms are mine. 4 aydır desteklediğin için çok teşekkür ederim dostum.
Hatta Uganda bayrağını verin bana, asayım amına koyayım kameraya böyle.
As kanka. As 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 as. Git Dumpy'nin böyle şey böyle boynuna as abi Uganda bayrağını böyle.
Tamam.
Conkat.
<laughs>